Çünkü farklılık bazıları için fakirliktir, bazıları için varlıktır.
Hı hı.
Farklılıklarımızdan beslenirsek bu bir varlıktır. Ama farklılıklarımızı eğer bir biçimde eşitliğe aykırı gibi bir şey gibi görmeye başlarsak ya da farklılıklarımızı kucaklayamazsak eğer, o zaman tabii ki herkes kendi doğrularını ötekine empoze etmeye çalışır. Zaten dünyanın yaşadığı sorun da bu.
Evet.
Yani ya doğru ya yanlış, ya iyi ya kötü, ya güzel ya çirkin. Esas olan güzeldeki çirkini çirkindeki güzelle beraber görebilmek. Doğrudaki yanlışı yanlıştaki doğruyla beraber görebilmek. Zehirdeki nektarı nektardaki zehirle beraber görebilmek. Ama tabii bu biraz zaman gerektiren bir şey. Onun için ben inanıyorum ki Cem de bir süre sonra bu keskin rol modellerinden çıkıp hepsini yapabilecek çok şapkalı ve erkeği aslında tek şapkalı rolünden çok şapkalı rolüne geçirecek bir tanımlamayı zaman içinde yapacaktır. Ama yapmazsa da o da kendi hayatı. Sen söylüyor.
Evet, biraz da o yaşların yani siyah beyaz ya hep ya hiç böyle bir bakış açısı var.
Evet. Biraz da Adanalık geçmişimiz var tabii ki.
Aa tamam.
<laughs>
<laughs> Adanalıyık durumu da var.
Bu arada ben de e, çoğu konuda hiçbir şeyin siyah ve beyaz olmadığını, daha çok griye yakın olduğunu düşünüyorum. Kimsenin tam olarak çoğu konuda iyi, kimsenin tam olarak kötü olarak adlandırılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Mesela savaşta da aynı şekilde. Şu kötü taraf, şu iyi taraf denemez. Çünkü her tarafın kendine e, ait bir tarafı var. Mesela her hikayenin iki tarafı vardır. Ben böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Bir taraf dinleyip diğer tarafa kötü diyemezsin.
Kesinlikle.
İki tarafı da dinlemen gerekiyor.
Haklısın. Esneklik yani.
Kesinlikle doğru. Şimdi bir e, bütün dizilerin çekildiği bir film setindeyiz. Beykoz Kundura Fabrikası'nda. E, dizilerde, filmlerde de mesela yüzde yüz kötü olamaz bir karakter. Mutlaka onun da insani yanları vardır. E, bizim kötülük diye adlandırdığımız şeyi yapışının bir sebebi vardır. Çocukluğunda bir travması vardır ya da e, bizim senaryo hocalarımız şöyle anlatırdı. Her karakterin bir motivasyonu vardır, bir şeyi yapma sebebi. Zaten onlar birbiriyle çatıştığı zaman, yani A karakteri B karakteriyle çatıştığı zaman çatışma çıkar ve filmi izletilir kılan da o çatışmadır derlerdi.
Doğru.
Yani herkesin güllük gülistanlık geçindiği bir yerde zaten kimsenin izleyeceği bir film olmaz derlerdi.
Doğru. Evet. Ayrıca onların kötülükleri bizim ne yapacağımızı, yani kötü insan yok, kötü davranış vardır diye düşünmek lazım.
Belirlemiyor.
Yani uygunsuz olmayan davranışlar. Ve bana sorarsan bütün kötülükler iyilerin sessiz kalmasıyla başlar.
O da çok doğru.
Dolayısıyla onun arkasında durabilmek, yani çünkü kötülük enerji gerektiren bir şey değil. İyilik enerji gerektiren, çalışma gerektiren bir şey, gelişme gerektiren bir şey.
Hem de çok.
O yüzden iyi kötü ayrımlarından arınmış e, çocuklarım var. Ama tabii ki iş erkek kadın rolleri, anne baba rollerine gelince, e tabii bu her zaman yıllar geçtikçe aynen mutluluk tanımı gibi, yani çok dinamik kavramlar.
İçinde bulunduğun yaş dönemi, gelişim dönemine bağlı olarak insanlar tanımlarını her seferinde on yıl evvelki tanımı yapmıyoruz. Her seferinde değiştiriyoruz. Yani aynı kitabı on yıl evvel okuduğumuzda farklı, on sene sonra okuduğumuzda farklı, yirmi sene sonra okuduğumuzda kitap aynı ama da aslında değişen bizleriz.
Evet. Cem, sen tabii sorgulayan bir çocuk olarak büyümüşsün ve özgüvenli bir çocuk olarak bir anı anlattı babam bana. C K M'de onun bir konuşmasını izlerken sen sahneye çıkmışsın ve demişsin ki bir dakika burada bir yanlış var demişsin. Onu dinleyelim mi Mehmet abiden? Sen hatırlıyor musun? Onu söyleyeyim ilk.
Ben yani çıktığımı hatırlıyorum ama ne söylediğimi falan hatırlamıyorum o kadar.
Önemli olan yanlış düzeltmek için sahneye çıkmış olması.
<laughs> Yani anlattığınız bir hikayedeki bir kurguyu mu ya da yerini mi?
<laughs> Yani şimdi evet, bir aslında Cem'le ilgili çok anı var da bir tanesi e, çok küçük. Tabii annesinden öğrendiğim bir şey bu. E, benim hep biraz evvel de bahsettim ya, hep oturduğum bir yer var. Salonda çalışıyorum diye. Beni çocuklar o oturduğum sandalyeyle eşleştirmişler. Yani beni hep orada oturan adam, her bir yazan, hep bilgisayarda çalışan bir <laughs> kişi gibi algıladıkları için televizyonun ne olduğunu bilmiyor. Ve o sırada annesi benim programımı gösterirken ekrana bakıyor, izlerken daha doğrusu. Ekranla benim oturduğum sandalye arasında da böyle bayağı bir yer ve aralık farkı var. Ee, ekrana bakıyor, sonra dönüyor sandalyeye bakıyor ve şunu söylüyor içinden muhtemelen. Bu adamın burada oturması gerekiyordu. <laughs> Niçin bu camın içinde, bu camın içine nasıl girmiş muhtemelen düşünce bu. Yani çünkü beni hep orayla eşleştirmiş.
Harika.
Onun için biraz evvel senin babanla ilgili anlattığın gibi, yani tabii ki e, babanın durumu bambaşka.
Evet.
O çok özel bir insan.
Siz de öylesiniz, siz de öylesiniz.
Saygılarımızı ilet.
Ve o yıllarda çok radyoları açan çocuklar varmış.
Ee,
Televizyonun içinden e, sevdiği şarkıcı işte Erol Evgin'i, Barış Manço'yu çıkartmak isteyen çocuklar da varmış.
yani ben geçen gün isim vermeyeyim ama birinin konserinde bile konser salon yarısına kadar dön, dolmuş bir espri yaptı. Yani herhalde bu salonu doldurmak için adamın Erol Evgin olması <laughs> gerekiyordu diye. O da ayrı bir şey. Ama evet, yani gerçekten insanın hayatı sorgulaması, bildiklerini sorgulaması, yani bizi belki de diğer canlılardan ayıran en önemli özellik düşünüyor olmamız değil. Yani anlatırken insanlar hep bizi, insanları diğer canlılardan ayıran temel özelliğin düşünme yetimiz olduğunu söyler. Ben öyle bakmıyorum. Bana göre bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz düşüncelerimiz hakkında düşünme gibi bir kapasiteyle doğmuş olmamız. Yani hayvanların düşünmediğine dair elimizde hiçbir veri yok. Ama insanın şöyle bir kapasitesi var. Kendi düşüncelerini gözden geçirip yeni düşünceler oluşturabilmek. Yani geçmişten öğrendiklerimiz çok önemli. Hepimiz geçmişimizin eseriyiz. Ama hiçbirimiz geçmişimizin esiri olmak zorunda da değiliz. Dolayısıyla insan yeniden, yeniden, yeniden öğrenen bir varlık. Benim oğlumda en sevdiğim şey de o merakın olması, her zaman kendi bildiklerini sorguluyor olması, araştırıyor olması, kararlı olması, disiplinli olması. Dolayısıyla onun her zaman gerçekten gurur duyuyorum.
O kadar güzel konuşuyorsunuz ki ben böyle neler kapabilirim diye dikkatle dinliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. İçimden geldiği gibi söylüyorum.
Peki Cem, kickbox demin esprisini yaptım ya, kickbox videonu gördüm ben. Baban yolladı ve bayağı orada ilerletmişsin yani bayağı profesyonel gibisin.
Teşekkür ederim.
Biraz hislerini anlatsana, kickbox yaparken neler hissediyorsun? Ben bir ara başladım ama gitar çaldığım için özellikle bileklerimin hani bu kısmının çok sertleşmemesi lazım. Onun için çok iyi gelmedi bana. Ne kadar sarsam da işte eldiven taksam da o vuruşlar falan müzisyenliğime çok iyi etki etmedi. Sen neler hissediyorsun yaparken?
Ben yaparken yani çok bir şey hissetmiyorum açıkçası. Çünkü
Özgürleştiğini düşünüyor musun?
zaten orada yo- aşırı yorucu bir şey. Nefes nefese kalıyorsun. Çok fazla terletiyor. Düşünmeye çok fırsat olmuyor. Zaten ellilikler var ya orada. O eliyle tutuyor, oraya vuruyorsun.
Evet. Evet.
Orada hem onu yakalaman lazım hem nefesini koruman lazım. O da çok bir şey düşünmüyorum ama his olarak his olarak stres atmaya falan yardım ediyor.
Sadece o ana odaklanıyorsun yani, değil mi?
Güzel oluyor.
Evet, ben mesela o çıkan seslere bayılıyordum. Yani tekme atınca, yumruk atınca çıkan sesler. Bir de hocama diyorum ki hocam ya suratınıza falan gelmesin bazen hani yanlış bir şey yaparım. Alışkınız diyor <laughs> dediği gibi. Yani beni çok rahatlatan bir şeydi ama dediğim gibi müzisyen olunca işte dikkat etmek gerekiyor e, ellere ve bileğe.
Evet, evet, tabii.
E, bir şey daha sormak istiyorum Mehmet Hocam. Hayatın içinde kendi adınıza önemli bulduğunuz ve başkalarına aktarmak istediğiniz üç mesaj nedir?
Yani
Bizden önce <laughs> karga cevap verdi.
<laughs> evet, gerçekten yani tabii insanın hayatın içinde öğrendiği çok şey oluyor. Yani bir öğrendiklerimiz var, bir hala hazırda öğrenebileceklerimiz var. Bir de henüz adını koyamadığımız ama hayatın bize öğretecekleri var. Ki ilk öğrendiğim şey, söyleyeceğim şey, öğrenmenin zihni yoran değil geliştiren bir aktivite olduğunu öğrendim. Bunu insanlara öneririm. Çünkü insan bildiği kadar yalnızlaşsa da bilmek asla bitmeyen bir yolculuk. Yani bilgelik bu yolculuğun sonunda belki gelecek ama bilgi olmak için bilmek yetmiyor. Bir başka önemli öğrendiğim ve söylemek istediğim şey şu: doğumla ölüm arasına sıkıştırılmış ve adı hayat konmuş zaman diliminin her birimize hiçbir bedel ödemeden verilmiş en büyük armağan oldu.
Yani dolayısıyla bu armağana minnet ve şükran duymak gerekiyor. Yani hayatı sadece bize verilen bir şey gibi değil, aynı zamanda bizden istenen bir şeymiş gibi görmek. Yani hayatı alacaklı gibi yaşamamayı öğretiyorum. Yani hep alacaklı gibi yaşıyor insanlar. Ve alacaklı gibi yaşadıkları zaman bütün alacaklılar gibi mutsuz ölüyorlar. Çünkü alacaklılar hep mutsuz alır. Alacağını tahsil edememiştir de onun için. Bir başka şey, şunu insanlara öneririm. Hep ne öneriliyor? İşte bir kere yaşıyorsun, tadını çıkar. Ondan sonra hayatta bir kere varsın. Bu fırsatları kaçırma. Aslında bu, bunun yerine şöyle düşünmek lazım. Hayır, biz bir kere yaşamıyoruz. Bir kere ölüyoruz. Geri kalan zamanların hepsinde yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Bir fırsat kaçtığı zaman üzülme. Çünkü öğrenenler için her kaçırılan fırsat bir sonraki fırsatı yakalamak için verilmiş bir şanstır. Bir başka şey, hayatı yalnızca iyiye oynamak şeklinde yaşamamak gerektiği. Yani sadece iyileri, iyi duyguları hissetmek değil. Bana sorarsan hayat bütün duyguları yaşamak. Çünkü her duygu bir bilgi. Bize neye ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Onun için bütün duygulara açık yaşayabilmek. Bir başka belki önemli bir şey, hayatımızda değerli olan şeyleri ne yazık ki biz onları ancak kaybedince fark ediyoruz. Yani bazı şeylerin değeri ancak onlar elimizden çıktığında anlaşılıyor. Sağlık gibi, güven gibi. Dolayısıyla bunlara sahip çıkabilmek, yani onları kaybetmeden anlayabilmek. Bizim toplumumuzda biliyorsunuz daha çok öldükten sonra insanlar sevilir.
Evet.
Yani ölü sever olmaktan çıka, çıkıp insanları yaşarken alkışlayabilmenin çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum.
Değeri geç anlaşılır.
Ve tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de belki şunu öneririm. Belki de en önemlisi bu. Yani herkes kendine şöyle sormalı. Eğer hayatını bir kitap içine yerleştirecek olsaydın, bu kitabın adını ne koyardın? İlk soru bu. Daha sonra sorması gereken soru da şu. Peki bu kitabın adıyla örtüşen bir hayat yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Yani insanın hayatında kitabın adıyla örtüşen bir hayat yaşayabilmesi ancak değerlerine sahip çıkabilmesiyle mümkün olabilir. Şimdiki dünyada amaçlar var ama değerler yok.
Değerler yok.
Mesela bilgi sahibi olmak bir amaç ama hep öğrenen kalmak bir değer. Sağ kalım bir amaç ama insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşamak bir değer. Acıdan kaçış bir amaç, acı çekmeye değer bir yaşam oluşturabilmek bir değer. Onun için ben şuna inanıyorum, insanların kendi değerlerini belirlemeleri ve kararlarını verirken değerleriyle uyumlu mu değil mi buna bakarak karar vermeli. Ama bu dünyada insanlar bu kararı değerlerine göre değil, hangisi avantajlı, hangisi dezavantajlı diye yaşadığımız zaman işte alacaklı gibi yaşıyoruz.
Harika, harika gerçekten. Biz üç madde sorduk ama bonuslu maddeler geldi. Biz kârlı çıktık bundan.
<laughs> Madde bilmiyorum ama aklıma gelenleri söyledim yani.
Müthiş güzel. Sizden bunları dinlemek çok güzel.